Merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle ne söyleyeceğim? Tabii ki de arkadaşlar, Roblox tamamen yasaklandı. Hiç ben Roblox videosu çekmiyorum. Yani Roblox videosu çekmeyi sevmediğim için hiçbir zaman çekmedim. Arkadaşlar, Roblox artık açılmıyor. Gösteriyorum. Roblox açılmıyor. İmkansız. Yani arkadaşlar, bakın şimdi. Roblox yasaklandı mı? Ne oldu? Okuma yazmam da yok. Bakın, güncelleme gelmedi herhalde. <coughs> Bir dakika arkadaşlar, girilmiyor. Girilmiyor. Bakın bakın. Bakın bakın, girilmiyor arkadaşlar. Girilmiyor yani. Ben güncelleme gelmiştir ama yine de açılmıyor yani, imkansız. Mikrofonlar Roblox diyeceğim, okuma yazmam yok bu arada, söyleyeyim. Yani imkansız açması. Kim açarsa onu izleyeceğim vallahi. Arkadaşlar bakın. Bak geldim. Bakın. İlk güncelleme de gelmemiş. Hiçbir şey yok yani bunun hakkında. Bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum yani.
Ne?
Yapımcılar mı yasakladı? Yani yapımcılar mı yasakladı bilmiyorum. Bak, dile tıklıyorum. Bu yazı çıkıyor karşımıza. Yani ben de bu yazı çıkmadı. İlk girdiğimde Roblox'a girmiştim. Bu yazı çıkmadan girmiştim direkt. Açılmamıştı. Hesabı girmeyi tıklıyordum. Tıklıyordum. Yani açılmadı arkadaşlar. Yani Roblox'ta ne oldu? Kim yasakladı bilmiyorum. Yani kim yasakladıysa geri açsın lütfen. Yani o kadar emeği olan insanların şeyleri gidiyor. Emekleri boşa harcanıyor. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. <clears throat> Buradan bir yerden işte kankamın kanalı çıkar. Funda Weekend yani Çınar'ın kankamın kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.